Hoş geldiniz. Bu videomuzda laptopları inceliyoruz. on bir bin liradan elli bin liraya kadar olan fiyat performans laptopları listeledim buraya. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. İnceledikten sonra da diğer sitelerdeki fiyat karşılaştırmalarını yapıp en uygun fiyatı bulup videoyu sonlandıralım. Şimdi ilk bilgisayarımız i beş on birinci nesil işlemcili, G işlemcili. X E Graphics içeriyor. Ekran kartı yok. Dahili grafik içeriyor. bir nokta altmış beş kilogram ağırlığa sahip. dört artı dört RAM slotuna sahip ve maksimum on iki gigabayta kadar arttırabiliyorsunuz. Yani dört artı sekiz yapabilirsiniz. Başka türlü arttırmaya izin vermez. altmış hertz ekrana sahip, on bin dokuz yüz doksan sekiz T L. Tabi bu fiyatın altına da düşebilirsiniz. Ama bu fiyatın altına düştüğünüz zaman rekabetçileri oynayamayacak seviyede bilgisayarlar almış olacaksınız. Bu bilgisayar rekabetçi oyunları altmış F P S'te oynatabilecek bir bilgisayar. Tabi ayarları da düşürmeniz gerekecektir. Günlük kullanım için çok ideal bir bilgisayar. Gerek hafiflik olsun gerek tasarım olsun. Lenovo'nun bilgisayarı IdeaPad üç diye geçiyor. Resimleri bu şekilde. İnternete yazıp da zaten daha detaylı bakabilirsiniz bilgisayara. İlk bilgisayarımız bu şekilde. İkinci bilgisayar oyun bilgisayarıyla başlıyor. Sonuna kadar da oyun bilgisayarıyla gidecek. Tabi listede hem iş hem oyun bilgisayarı da var. Onu da ekledim. İkinci bilgisayarımıza geçelim. on bin üç yüz H işlemci, sekiz gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt S S D, G T X bin altı yüz elli ekran kartına sahip, iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz bellek hızı, yüz kırk dört hertz ekran yenileme hızı, maksimum otuz iki gigabayta kadar çıkabilen bir RAM arttırma seçeneğiniz var. iki nokta üç kilograma sahip bir bilgisayar, on dört bin dokuz yüz doksan sekiz lira. Bunu da buradan göstermiş olayım. Asus TUF Gaming bilgisayar. Resimleri bu şekilde. on beş nokta altı inç. Bu bilgisayar rakiplerine göre güzel. on bin üç yüz H işlemci Battle Royale oyunları için pek yeterli değil. Onun dışındaki tüm oyunları istediğiniz F P S değerleriyle oynayabilirsiniz. Tabii ki burada darboğaz mevzusundan bakacak olursak yüksek grafiklerde yapacağını sanmıyorum. Battle Royale oyunlarında yapacaktır diye düşünüyorum. Üçüncü bilgisayarımız on iki bin dört yüz elli H, sekiz gigabayt RAM, altmış dörde kadar destekliyor. yüz kırk dört hertz ekran, beş yüz gigabayt S S D, G T X bin altı yüz elli, iki nokta bir kilogram ağırlığına sahip, on yedi bin beş yüz T L. Bunun sınırsız performans garantisi de var. Bunu temizliğe, bakıma gönderdiğinizde ücretsiz yapılıyor ömür boyu. İşlemcimiz çok iyi. Rekabetçi oyunlarda bayağı öne geçmiş oluyoruz bu işlemciyle. on iki bin dört yüz elli H gayet güzel bir işlemci. G T X bin altı yüz elli standardında oyunları da çok rahat oynayabiliriz. Battle Royale'i de darboğaz olmadan oynayabiliriz tabii ki. Giriş seviyesi Güzel bir kombin. Alınır mı? Alınır. Diğer bilgisayar on iki bin dört yüz elli H on altı RAM. Bu sefer üç bin elli var içinde. üç bin iki yüz megahertzlik belleklere sahip, yüz kırk dört hertz ekran, maksimum altmış dörde kadar arttırma seçeneği, iki nokta bir kilogram, on sekiz bin altı yüz lira. Kasası aynı. Bakım performans garantisi de var. Aynı şekilde bir terabayt S S D'ye sahip. Bu işlemci üç bin elli Ti ile bile beraber çok güzel gider. üç bin altmışa kadar gayet güzel gidecektir. Bu bilgisayara da baktığınız zaman güzel bir kombin arkadaşlar, alınabilir. Beşinci bilgisayar Game Garage Slayer modeli. on bir bin dört yüz H işlemci, üç bin elli Ti ekran kartı, sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt S S D var. yüz kırk dört hertz yenileme hızı, altmış dört gigabayta kadar çıkabilen bir hafıza, iki nokta otuz beş kilogram, on dokuz bin beş yüz elli bir lira. Ya şimdi üstte on ikinci nesil ve üç bin elli dururken bence on birinci nesil ve üç bin elli Ti'ye bin lira fazla vermeyin. Hani bu da alınabilir bir seçenek olarak duruyor aslında, farklı bir marka olarak duruyor. Ama içindeki performansa göre biraz daha ucuz olması gerekiyordu. Bence üstteki seçenek daha mantıklı arkadaşlar. Burada bir H P Victus'un bilgisayarına rastladım. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Bilgisayarın tasarımı çok iyi. Yani ben bayağı beğendim. Farklılık adına bayağı iyi olmuş. Ryzen yedi beş bin sekiz yüz H işlemci kullanıyor. on altı gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt S S D. üç bin elli Ti ile beraber geliyor. üç bin iki yüz megahertzlik RAM bellek hızı var. yüz kırk dört hertz ekran yenileme hızı, altmış dört gigabayta kadar arttırma seçeneği, iki nokta yirmi dokuz kilogram, yirmi bin yedi yüz elli lira. Gayet alınabilecek bir bilgisayar. Ryzen yedi işlemci üç bin elli Ti'yi çok rahat bir şekilde besleyebilecektir. Darboğaz konusunda da sıkıntınız yok. yirmi bin yedi yüz elli liraya gerçekten çok güzel bilgisayar. Hem tasarımı şık hem yeni kasa. Victus'lar biliyorsunuz yeni kasa arkadaşlar. H P'nin yeni kasası. yirmi bin yedi yüz kırk dokuz liraya alınabilecek en güzel bilgisayarlardan bir tanesi. on yedi nokta üç inç ekrana sahip, on iki bin beş yüz H işlemcili, on altı gigabayt RAM'li, beş yüz gigabayt S S D'li, R T X üç bin elli Ti ekran kartına sahip, üç bin iki yüz megahertzlik RAM'lere sahip, yüz kırk dört hertz ekran yenileme hızı var. altmış dört gigabayta kadar artırılabilir RAM seçeneği, iki nokta altı kilogram, yirmi bir bin, yirmi bir bin elli sekiz lira. on iki bin beş yüz H ile üç bin elli Ti yine güzel. Ryzen yedi beş bin sekiz yüz H kadar güzel olmasa da on iki bin beş yüz H da üç bin elli Ti ile güzel gider. Arada çok fazla farkı yok. on altı RAM beş yüz S S D ile geliyor. Güzel yüz kırk dört hertz ekranla geliyor. on yedi nokta üç inç ekranla geliyor. Büyük ekran isteyen kesin bunu alabilir. Gayet de alınabilecek bir fiyat olarak karşımıza çıkıyor kendisi. Resimleri bu şekilde. Yanında çanta da hediye ediliyormuş. Gayet güzel. Çanta da güzelmiş ha. Şimdi üç bin altmışlı bir bilgisayara geldik. Bu Excalibur'un yeni kasası. G sekiz yüz yetmiş şu an piyasada çok az var. Yeni yeni dağıtılmaya başlandı. on iki bin dört yüz elli H içeriyor.
on altı RAM beş yüz S S D ile geliyor. R T X üç bin altmış ekran kartıyla üç bin iki yüz megahertzlik RAM okuma hızı, yüz kırk dört hertzlik ekran yenileme hızı, altmış dört gigabaytlık da maksimum depolamaya sahip, iki nokta beş kilogram ağırlığa sahip, yirmi üç bin beş yüz lirayla geliyor. R T X üç bin altmış içeren bir bilgisayarı yirmi üç bin beş yüze almak çok güzel bir fiyat arkadaşlar. Yani üç bin altmışlı bir bilgisayar ve on iki bin dört yüz elli H işlemci de hafife alınacak bir işlemci değil. on bir bin dört yüz H gibi daha düşük modeller değil. on iki bin dört yüz elli H ile birlikte geliyor ve tasarım olarak çok güzel duruyor açıkçası. Yani bu bilgisayar yirmi üç bin beş yüz liraya kaçmaz arkadaşlar. Sanırım en uygun fiyatlı bilgisayar bu. Yani en uygun fiyatlı demeyelim de en fiyat performans bilgisayar bu galiba şu anda. Tamam, diğerine geçelim. Diğeri VivoBook Pro O L E D ekranla geliyor. Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz H X. Evet, bu hem iş hem oyun bilgisayarı olarak geçer. on dört inç ekrana sahip. üç bin iki yüz megahertz bellek okuma hızı, bir terabayt S S D ile ve üç bin elli ile geliyor. doksan hertz ekran yenileme hızı var. bir nokta doksan beş kilogram. Hafiflik de güzel. yirmi altı bin beş yüz liraya geliyor arkadaşlar. Özellikle ekranının O L E D olması çok büyük bir özellik. İşlemcisinin Ryzen dokuz olması çok büyük bir özellik. yirmi altı bin beş yüz liraya çok güzel fiyat. üç bin ellinin de zaten kaldırdığı oyunlar belli. Uzun süreler iş görebilecek bir ekran kartı. Hem oyun hem iş bilgisayarı olarak karşımıza çıkan en fiyat performans bilgisayarlardan bir tanesi arkadaşlar. Son bilgisayarımıza geldik. Son bilgisayarımız Ryzen yedi altı bin sekiz yüz H içeriyor. on altı gigabayt RAM, bir terabayt S S D, üç bin yetmiş Ti içeriyor. R O G Strix'in bilgisayarı. dört bin sekiz yüz megahertzlik belleğe sahip, üç bin üç yüz altmış hertz ekran yenileme hızı, iki nokta dokuz kilogram. Bu bilgisayar alabileceğiniz son nokta zaten. Daha iyileri var mı? Var tabii ki. Ama burada kırk sekiz bin elli bin lira seviyesinde en fiyat performans bilgisayar bu. on yedi nokta üç inç ekrana sahip. Ryzen yedi son nesli altı bin sekiz yüz H, on altı RAM, bir terabayt S S D, üç bin yetmiş Ti. Özellikleri çok güzel arkadaşlar. Gözü karartıp da bunu da alabilirsiniz. Fiyat performans olarak yine rakiplerine göre en iyi fiyatı veren bilgisayar kendisi. Şimdi bu fiyatları diğer sitelerde de bir araştıralım. Bakalım hangi siteler daha uyguna veriyor. Şimdi ilk bilgisayara bakıyorum. İlk bilgisayarın fiyatları neler? Şimdi burada mesela bir tane var. iki yüz elli altı diyor ama. Mesela bizdeki bilgisayar beş yüz on iki gigabayt. O zaman bunun daha ucuzu yok. TUF Gaming'in de daha ucuzu yok. Oo, P T T A V M'de bilgisayarın aynısı. Stok bitmediyse ya da bir fiyatta değişkenlik olmadıysa bakalım bir fiyatına. on altı bin lira lan. on iki bin dört yüz elli, sekiz RAM, beş yüz S S D, G T X bin altı yüz elli FreeDOS. bin beş yüz lira kârdasınız bak. Bur-, buradan alın, bin beş yüz lira kârdasınız. Aynı bilgisayara bak. Bunu buraya koyuyorum. üç bin ellisine bakalım. on iki dört yüz elli H var. G T X bin altı yüz elli olan bu. on iki bin dört yüz elli H yine.
üç bin elli var ama bu sekize beş yüz. Bunun RAM'ini arttırsan zaten yedi yüz lira filan. S S D'sini arttırsan bin lira filan. Yani buradaki fiyatı buluyor zaten. O zaman bunun da daha ucuzu yok. Bu da kalsın. Şuna bakalım. Gaming Gen T R'de üç bin elli Ti ile Ryzen yedi beş bin sekiz yüz H on altıya beş yüz on iki. Okey. Aa, her şey aynı. Gaming Gen T R'de güvenilir bir site bu arada. on dokuz bin lira. Aynısı lan. Ah, on dokuz bin lira. Bak ne kadar kârdasınız. bin yedi yüz liranız cebinizde kalacak. Bak adam buradan veriyor. Aynı bilgisayar. Hiçbir fark yok. Bunu Game Garage kendisi verdiği için en uygun kendisi veriyordur herhalde. Daha yukarısı yok zaten, aynen. Kendi, kendisi veriyor zaten yani. Kendisi en ucuzunu vermesi gerekiyor zaten. G sekiz yüz yetmiş. Yani bu laptop yirmi bin liraya bulursanız bu laptopu. Yani şu an zaten yirmi üç bin beş yüzden aşağı bulamazsınız diye düşünüyorum. Çünkü zaten kendisi yirmi üç bin beş yüze veriyor. Satıcı kendisininse daha uygununu bulamazsın zaten. T G X'miş mesela bununki. Bu arada bu da eğer yirmi dört bine falan bulunursa bu da çok güzel bir bilgisayar. Yani şey olarak baktığınız zaman hani hala ucuz zaten de diğer fiyatlara göre söylüyorum. Yani bunu yirmi dört bine falan bulursam bedavadır bu yani. Onu söyleyeyim. Bak yirmi beş bin altı yüz doksan sekiz diyor. Bak yine dokuz yüz lira uyguna daha iyisini bulduk. Yani daha iyisini demişken daha uygununu bulduk. Aynı bilgisayar. Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz H X on altı gigabayt bir terabayt üç bin elli on dört inç, tamam. Aynısı hocam. Gelelim R O G Strix'e. R O G Strix. Oha, kırk beş bin beş yüz sekiz liraya satılan var bak. Aynı bilgisayar. Hatta bunun RAM'i otuz iki lan. Bunun RAM'i otuz iki gigabayt bir terabayt S S D var. Windows on bir Home yüklü. kırk beş bin beş yüz sekiz liraya veriyor. Buradaki adam kırk dokuz bine veriyor. Hepsi burada kırk dokuz bine vermiş bilgisayarı. dört bin lira kar cebinde kalıyor. Artı ne dört bini? on altı RAM şu an kaç lira biliyor musunuz arkadaşlar? Bak bunun içindeki on altı RAM kaç lira biliyor musun? Git şeyine bak bunun. Nerede bunun şeyi? D D R beş. Bak D D R beş dört bin sekiz yüz, dört bin sekiz yüz megahertz notebook RAM. Bak en ucuzu ne kadar biliyor musun? Bak on altı gigabayttan bahsediyorum. bin beş yüz lira. bin beş yüz liralık RAM var fazladan. bin beş yüz lira oradan kar ediyorsun. Artı üç bin beş yüz lira da oradan beş bin lira şu anda. Şu bilgisayarı aldığın zaman piyasaya göre, diğer bilgisayarlara göre beş bin lira daha ucuz almış olacaksın. En uygunu bu yani. Evet. İncelememiz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bu arada arkadaşlar linkleri Instagram hesabımda story'de paylaşacağım. Toplu halde paylaşacağım. Artık açıklama kısmına link bırakmıyorum. Instagram hesabım üzerinden linklere ulaşabilirsiniz.